Ah. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ulan tozutmayın, şurada video çekiyoruz. Arkadaşlar başlıktan da görmüş olduğunuz üzere e, mükemmel bir video çekiyorum şu anda. Dostlarım bildiğiniz üzere on sekiz bin küsürlü bir kanala sahibiz. E, çok şükür. E, şunları bir sabit sakin bir yere koysam iyi olur. Şu anda arkadaşlar bunun içinde sizlere hediye edeceğim iki tane kuş var. Bir tanesi şehit çocuğuna vereceğim arkadaşlar. İlk ulaşan şehit çocuğuna vereceğim. Diğerini de arkadaşlar Ankara için çekiliş yapacağım. E, kazanan kişiye bu diğer kuşu da vereceğim. Şu an bunun içinde iki tane kuş var. Ama arkadaşlar bu videonun ana konusuna gelmek istiyorum sizlere. E, gençler biliyorsunuz e, Türkiye'de şu anda benden, benim kanalımdan büyük dört tane kadar bir e, kanal var herhalde. E, Muhabbet Kuşu Cafer, Adem Oğuz, bir kişi daha falan vardı. Ben de arkadaşlar en büyük dördüncü kanalım. E, bu kanalı açmamdaki arkadaşlar amacım e, hani büyük paralar kazanayım değildi. Ama ilk önce arkadaşlar herkesin bir hayali olur tabii, işte bir sürü abonem olacak, takipçim olacak falan vesaire. Ama arkadaşlar bunun yanında bir amacım vardı. E, eğer ki ileride arkadaşlar kuşçulukla ilgili uğraşacaksam, ki buna niyetim var, buna gönlüm var arkadaşlar. Hani bir şey açacaksam üzerine e, amacım tanınmaktı. Ama buna da çok şükür hani YouTube'da zaten kavuşmuş oldum. Şöyle yapayım da kafamın yarısı çıkmıyor. Ee, buna zaten arkadaşlar kavuşmuş oldum. Ee, şu balkonda çektiğim videolarla arkadaşlar on sekiz bin beş yüz takipçiye ulaşabildim. Ee, gençler bundan sonraki bir ay boyunca e, videolara eğer ki her videoyu arkadaşlar üç yüz elli like gelirse en az sizlere bir aylık arkadaşlar e, YouTube gelirimi hediye edeceğim. Nasıl olacak işte otuz otuz da atabilirim, kırk kırk da atabilirim, nasıl isterseniz ona göre arkadaşlar böleceğim. Gelen bir aylık geliri e, sizlere hediye edeceğim. Hesap numaralarınıza yollayacağım. Herhalde bunu yapan ilk YouTuber benim. Ondan sonra arkadaşlar peki ben ne kadar bir gelir sağlıyorum? Arkadaşlar e, bana şu anda son yirmi sekiz gün için YouTube otuz beş dolar falan vermiş. Bunu zaten sizlere e, resmi bir şekilde göstereceğim. Merak etmeyin. Aa, sen çok para kazanıyor falan diyenleriniz olabilir ama aslında öyle bir şey yok. Benim buradaki amacım arkadaşlar aslında e, ileride bir yer açacağım zaman en azından tanınan büyük bir kuşçu olmak, hani benim asıl istediğim, asıl hedefim. E, bu YouTube bana bu konuda hizmet ediyor. Dediğim gibi arkadaşlar öyle büyük bir parada gözümüz yok. Sizlere de arkadaşlar bir ay boyunca da sizler için video atmış olacağım. Eğer ki arkadaşlar videolarımıza her videoyu mesela arkadaşlar şöyle olacak. E, bugün iki tane video attım arkadaşlar. Mesela videonun başlığını yazdım. otuzuncu gün yazdım. Yani birinci gün yazdım. E, hedef üç yüz elli like yazdım o videoya. Like geldi üç yüz elli. Tamam arkadaşlar. O gün ikinci videoyu da attığım zaman arkadaşlar aynı şekilde ona da üç yüz elli like atarsanız e, bu şekilde arkadaşlar. Yani sizlerden tek istediğim e, bir ay boyunca atacağım tüm videolara üç yüz elli like gelirse en az arkadaşlar sizlere bir aylık YouTube gelirimi vereceğim. Hediye edeceğim. E, Türkiye geneli bu arkadaşlar.
Ne yapacağız işte otuz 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 masaya koyarım arkadaşlar. E, çekiliş yaparım ya da kırk kırk koyarım. E, o zaman arkadaşlar üç yüz elli like yaptığımızda gelir artarsa e, onu da arkadaşlar ne olur otuz beş dolar vermez bana. Bakarsın elli dolar verir. elli dolar da bugün arkadaşlar yüz elli T L'den e, yüz yetmiş beş T L gibi bir şey yapar. Onu da arkadaşlar ben sizlere hediye ederim. Hiç sıkıntı değil. Sizlerden sadece tek isteğim kanalımıza arkadaşlar en az videolara üç yüz elli like atmanız. Ondan sonracıma böyle bir şey başlattım arkadaşlar. Yani e, Türkiye'de YouTube'dan gelirini bir ay boyunca verecek olan tek kişi benim. Bunun da haklı gururunu yaşıyorum gençler. Bunun da çekilişini yapacağım. E, çekiliş kurallarını anam ben bunu gitmişim inşallah yok kaçmamış. E, çekiliş kurallarını da bu videodan sonraki videoda çekeceğim. Bugün çekmiş olacağım arkadaşlar. Bugün paylaşacağım. Tatil videosunu istiyorsunuz. E, belki bekliyorsunuz, belki de lan ne tatil videosu diye edebilirsiniz. Ama onu da paylaşacağım. E, ondan sonracıma dediğim gibi arkadaşlar zaten ben e, YouTube'dan amacıma ulaştım, uğraşıyorum zaten. E, her gün hani beş on kişi de olsa, elli yüz kişi de olsa zaten e, daha fazla kardeşimiz bizi tanıyor sağ olsun. E, yarın bir gün bir yer açtığım zaman en azından diyecekler ki ya işte bu adam gerçekten doğru, bu adam haklı, e, tanınan bilinen bir kuşçu diyecekler. Hani bu benim için artı bir şey olacak. E, yani bugün kaç pet shopçunun hani bu kadar takipçisi var ya da bu kadar kişi tanıyor bilmiyorum ama ben zaten amacıma ulaştım. O yüzden bir aylık gelirim fazla olmasa da sizlere hediye edeceğim. O yüzden arkadaşlar e, bugün başlıyoruz. Bu videoya arkadaşlar üç yüz elli like atın. E, zaten başlıkta belirteceğim. Her videoya başlamadan önce bunu size hatırlatacağım arkadaşlar kısaca ki bu hediyeyi kazanın. Dedikten sonra canlarım, dostlarım, ee, kuşlar burada, yuva burada. Bunlara bir yuva alacaktık. İşte üşendim gitmeye. Ee, işte olsun, bu sefer bugün takmayalım artık, yarın falan takarım. Peki arkadaşlar yuvayı niye bundan çıkarttım, buna taktım? Onu da arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Çakıl bunlardan daha çok istekli. Bir de şeker tüye girmiş arkadaşlar. Tüye girdiği için çıkarttım. Tüydeyken zaten yumurtlamaz. Ee, ama çakıl istekli olduğu için çakıla, e, çakıl ve limona yuvayı taktım. Şurada görüyorsunuz. Bu iki kuşumu da arkadaşlar, ikisi de erkek. İkisinin de renkleri güzel gerçekten. Sizlere hediye edeceğim. Ee, inşallah bir, bir tanesini şehit çocuğuna vereceğiz. Canı gönülden isteyerek vereceğim. Eğer ki arkadaşlar bir şehit çocuğu bana ulaşmazsa da onu da satıp parasını Türkiye genelinde yine bir çekiliş yaparım. Baba çekiliş yaparız yani, ne olacak? Ee, dedikten sonra şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu videoya sakın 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 üç yüz elli like aşağısı atmayı yok. üç yüz elli like atmayı unutmayın. Evet, laf bu. üç yüz elli like arkadaşlar atmayı unutmayın lütfen. Ee, ben de sizlere hediyemi yapacağım bundan bir ay sonra. Bugün birinci günümüz. Ee, yarın iki, üç, dört, beş diye sizlere söyleyeceğim. Baba görüşürüz. <laughs> Ee, kuşları da tam buraya kadar çektim sizlere. Siz daha rahat görün diye. Şurada görünmüyordu. Kamera almıyordu. Neyse şöyle şunları ben bir yerine yerleştireyim. Videoyu öyle kapatayım.
Arkadaşlar bu arada yirmi gün sonra falan taşınacağım. Ee, taşındıktan sonra sayıyı arttırırım. Şimdilik bu kadar var. Bir de Hint bülbülü alacağım. Allah'ın izniyle alacağım. Onu çok istiyorum. Şöyle. Arkadaşlar bu arada e, nerede oturuyorum ben? Yani oturuyordum diyelim. E, Serhat'ta Mücevher sitesinde oturuyordum arkadaşlar. Ankara'da çekiliş yapacağımı söyleyince birçok kişinin burada oturduğunu fark ettim. Yani öyle söylüyorlar. Bu site olsun, yan taraftaki sitelerde olsun tanıdıklarımız varmış. Yani tanıyanlar varmış. Ben tanımıyorum da. Ee, bu da beni mutlu etti diyebilirim. Şunu da şöyle koyayım. Şunları biraz toplayayım. Burayı arkadaşlar bir temizlesek iyi olur aslında. Bir temizlik videosu çeker miyiz? Bilmiyorum ama çekmeyiz. Hani temizlik videosu. Temizliği yaparım. Sizlere de normal video çekerim. Böyle kuşları muşları uçururum bu akşam. Özlemişiz arkadaşlar. Gittik geldik tatile. Sizlere de böyle bir video yapacağım. Ya vallahi böyle, böyle bunu diyen bir insan yok ya. Bir aylık gelirim arkadaşlar, size vereceğim. Önemli değil. Bunları da sizlere vereceğim. Ulan düşüyordum ha. Ya şey arıyorum arkadaşlar ya. Benim bir kalamar kemiği daha vardı ama onu bir türlü bulamadım ya. Ha bu arada arkadaşlar size bir şey daha söyleyeyim. Ee, en son Nisa Aquarium Pet Shop'una gitmiştim. Ben arkadaşlar Ankara'dan gideceğim zaman ee, hani bana deseler ki Mücahit Doray, hani sen tamam kuş veriyorsun, kuş satıyorsun eyvallah ama senden sonra deselerdi ki kimden alalım? İnanın ben onlardan hiç arkadaşlar bir kuruş para almadım. Ee, hani hiç onlardan bir reklam parası falan vesaire almadım. Ama arkadaşlar gittim gördüğüm kadarıyla sizlere şunu söyleyebilirim. Ee, çift fiyatına yüz elli T L diyorlar. Bence eder mi? Eder. Gerçekten eder. Çünkü hani ben oraya gittiğimde arkadaşlar sizlere şöyle bir izlenimimden bahsedeyim. Ee, asıl amacım aslında sizlere şunu söyleyeyim. Trene binecektim. Karşıda bir pet shop var. Zaten beni biliyorsun, pet shopları severim. Kapısında da böyle su var, tamam mı? Gittim suyu alma bahanesiyle dedim hani biraz içeride bir tur atarım. Ondan sonra arkadaşlar çıkarım. Ne olur, hem zaman geçiririm hem pet shop'u görmüş olurum. Biraz zaman geçiririz. Gençler girdim pet shop'a, suyu aldım. Tabii suyun parasını ödedim. Ee, hani öyle bir şey oluyor biliyor musunuz? Hani bir yerden bir şey almayınca ben biraz rahatsız oluyorum. Hani içeride e, hani acaba rahatsız olurlar mı tarzında. Rahatsız etmemek için insanları, ama rahatsız olmadılar. Aksine hani muhabbet ettiler, şey yaptı falan, kuşlar hakkında sohbet açıldı. İşte dedim böyle bir kanalım falan var. Videonuzu çekebilir miyim? Gerçekten beğendim. Ondan sonra arkadaşlar izin verdiler. Orada baktım zaten bir tane bana yavru getirdiler. Yavru baktık, elimize aldık. Sizlere gösterdim. Çok da tatlıydı. Sevdik biraz e, yavruyu. Yani arkadaşlar ben gittikten sonra eğer ki bana şu soruyu sorarsanız abi e, sağlam bir kuşu öner derseniz bana, Sizler arkadaşlar kesinlikle Sincan'da e, hızlı trenin karşısındaki Nisa Akvaryumu arkadaşlar öneririm. Hani bu benim şahsi görüşüm. E, orada arkadaşlar her şey benim hayal ettiğim gibi yapılmış. Benim kendi yerim olsaydı öyle yapardım ben. Açıkçası böyle düşünüyorum. Adam e, yani muntazam bir şekilde dizmiş. Yuvaların üstüne hangi tarihte hangi zamanda çıkacağını yazmış. Ve arkadaşlar bana şunu gösterdi muhabbet ettiğimiz sırada. Adam açıyor yuvayı gösteriyor, yumurta var. Açıyor yuvayı gösteriyor, bana yavru var. Hani e, böyle boş yuvalar değil. Hani öylesine koyulmuş yuvalar değil. Gerçekten çalışıyor kuşlar. O yüzden arkadaşlar nacizane de böyle bir fikrim var. Tavsiye ederseniz kesinlikle orayı tavsiye ederim. Aldığınızda yakın zamanda yavru alacağınız kuşlar. Kuş işi arkadaşlar biraz tuzludur. Ee, pahalı bir kuş alırsanız arkadaşlar, kazık yemiyorsanız yani kâr edersiniz. Zevkinizi de tatmin edersiniz. Ee, ben mesela arkadaşlar şu üstteki kuşları iki yüz liraya aldım. Fazla diyebilirsiniz. Ee, limonun yanındaki eşini arkadaşlar ben altmış T L'ye aldım. Fazla diyebilirsiniz ama kaliteli kuş arkadaşlar gerçekten iyi fiyat verirseniz alırsınız. Oradaki de gerçekten iyi kuşlardı diyebilirim. Bu videoyu arkadaşlar kesinlikle üç yüz elli like atmayı unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, bu akşam yetişirse, yani videonun yüklemesi biraz internete uzun sürebiliyor. İnternetin hızına göre değişiyor. Yetişirse bunları da arkadaşlar sizlere göstereceğim. Çekilişin ee, kurallarını söyleyeceğim sizlere. Ben kaçar gençler. <laughs>